Herkese selam. Biraz bugünkü videomda borsadan bahsedeceğim. Borsanın gidişatı ile ilgili konuşacağım. Daha sonra borsadan nasıl para kazanılır, biraz onun detaylarına ineceğim. Şimdi endekste benim ilk direnç seviyem 10.250 puan. Bunu söylemiştim ve 5 gün önce bu seviyeye ulaştık. Direnç seviyesi olduğu için de oradan geri döndü. Şimdi yeni direnç seviye hedefim 10.750 puan. Tabii bu süreçte borsanın bir de destek seviyesi var. Ben destek seviyesini 9850 puan olarak belirledim. 9850 puana düşmesi daha da aşağılara düşmesi anlamı taşımıyor. Ekstrem bir durum olmazsa, bir siyah kuğu durumu yaşanmazsa buradan daha aşağıya ben düşüş beklemiyorum. Siyasi sıkıntılar dedik. Bence artık önemini yitirdi. Çünkü siyasi sıkıntılar ne kadar derin olursa olsun hükümete ilişkin bir sıkıntı yok. Şu an hükümetin düşmesi gibi bir durum söz konusu değil. Hatta Cumhurbaşkanı seçimlerin 2028 yılında yapılacağını söyledi. Ben hala tersini düşünüyorum. Seçimlerin bir sene öne çekileceğini ve 2027 işte Nisan ayı mı, Mart sonu mu o ara yapılacağını düşünüyorum ama kesin olarak bilemeyiz. Benimkisi bir tahmindir sadece. Bana güvenerek yola çıkmayın. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ama şu anda piyasa seçimlerin 2028 yılında yapılacağını düşünüyor. Şu ara aşırı yükselen hisseler elinizde varsa bir miktar satış yapabilirsiniz. Şöyle anlatayım. Bir sene önce aldığın hisse şu anda %130 artmış. Bir miktar satış yapılabilir. Tamamı değil ama. Tamamını satmayın. Bunu neden söylüyorum? Elinizde herhangi bir olağanüstü duruma karşı nakit bulundurmuş olursunuz. Herhangi bir üründe sert düşüş olursa daha fazla alım yapma imkanınız olur. Şu son bir yıldır işte borsaya yatırım yapan kişilerle konuşuyoruz. Bana mesaj atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Dışarıdan görüştüğüm kişiler var. Herkes battım diyor. Acaba gerçekten battılar mı? Geçen birisiyle konuştum. Bana dedi ki borsaya girip batan çoktur ama altın alıp batan yoktur. Doğrudur. Yani borsada kendi etrafımda da ben çok batış hikayeleri gördüm. Kendi yakınlarım arasında da böyle parası batanlar oldu. Nasıl parası batanlar oldu? Şöyle. 1 milyon liraya hisse aldım. Paramın yarısını kaybettim. Var mı? Var. Böyle var. Ama bu senin hatan. Yani sen 1 milyon lirayı tek kalemde, tek bir hisseye yatırırsan batarsın. Olağan sonuç bu. Ama ben burada tam tersini söylüyorum. Böyle yapmayın diyorum.
Borsada batış hikayeleri olduğu gibi servet kazanma hikayeleri de var. Bir örnek vereyim. Çok yüksek seviyelerden hisse almak. Yani batma örneğine örnek veriyorum, pardon. Servet kazanmaya değil. Bir hisse var, sürekli yükseliyor. Günlerdir yükseliyor. Ya elimde de 1 milyon lira var. X hissesi de her gün yükseliyor. Diyorsun ki ya şu hisseye bir para yatırayım. 2 gün dursun orada. O 2 günlük yükselişten ben bu 1 milyon lirayla %10 kazansam 100 bin lira kazanmış olurum. Şimdi kafadaki hikaye, yani evdeki hesap çok güzel. Ama tam bir batış hikayesi. Dikkat et, 2 günde 100 bin lira kazanayım derken 200 bin liranı kaybetme. Mesela buna bir örnek vereceğim. Dagi yatırım. Ya yatırım tavsiyesi değil. Örnek olarak söylüyorum. Son bir senede Dagi yatırım %800 kazandırdı. Ama dün ne oldu? Yani dün dediğim çarşamba günü taban oldu. %10 değeri düştü. Sen şimdi böyle bir çıkarımda bulunup bu hisseden 1 milyon liralık alım yapsaydın bir gün içinde 100 bin lira para kaybedecektin. Şunu unutma. Yani sen o hisseyi alırken nasıl alıyorsun biliyor musun? Satan birisinden alıyorsun. Satarken de hisseyi başka birisine, başka bir alıcı var karşında. Yani borsa böyle bir yer. Aslında bu çok da etik bir durum değil. Yani ben sana satayım, sen bana sat. Birkaç gün içinde ya çok etik değil. Bana çok etik gelmiyor. Şirketin ederi bu değil. Yani muzun kilosu pazarda 100 lira, sen 200 liraya muz alıyorsun. Ben bundan para kazanacağım. Yani borsada batmak tamamen yanlış tutumdan kaynaklanıyor. Yanlış hareketlerden kaynaklanıyor. O aşırı para kazanma hırsından kaynaklanıyor. Yoksa borsa batma yeri değil. Ha, para kaybetme olabilir. Her şeye dikkat edersin. İşte bütün bu grafikleri okursun, işte temel analiz yaparsın falan filan ama dışarıdaki ve içerideki siyasi ve jeopolitik gelişmelerden dolayı para kaybedebilirsin. Bu senin suçun değil. Ha, ne kadar para kaybedersin ki yani? Bir senede belki %20 falan kaybedersin. Bu bir batış değil. Bu para kaybetme. Ve her yatırımda para kaybetme riski var. Ben o yüzden ne diyorum? Çeşitlendirme yapın. Yani tüm parayla borsaya girmeyin. Kademeli alımlar yapın. Borsanın yanında eşantiyon başka yatırımlarınız da olsun. Ona bakarsak 5 yıl önce borsaya giren de müthiş paralar kazandı. Ama 2 sene önce borsaya giren para kaybetti. Bu bir batış değil. Eğer batıyorsan senin suçun. Ha, borsadaki düşüş ne kadar sürer? Şimdi ben bu geçmiş istatistik verilere baktığımda Yapılan araştırmalara göre diyeyim. Bir hissenin böyle zirveden tekrardan aynı yere gelmesi 2 yıl falan sürüyormuş. Yani eğer siz zirvede aldıysanız ortalama o yükseliş trendine tekrardan girmesi 2 seneyi bulabiliyormuş. Yapılan araştırmalar. Tabii bu istisnalar vardır. Geneli ben söylüyorum. O yüzden yani alsat yaparak para kazanılabilir. Ama alsat yapan kişi de büyük fırsatları kaçırır. Şöyle düşünelim. Şimdi her ay 1000 liralık alım yapan birisi var, tamam mı? Tüm sene boyunca 12.000 lira para harcadı. 1000, 1000, 1000, 12.000 bir senede. Öbür adam ne yapıyor? Ben daha çabuk, çabuk, daha hızlı para kazanacağım diye tek seferde 10.000 liralık bir alım yapıyor ve tek bir hareketle 500 lira kazanabilir de kaybedebilir de. Kazanma şansı %50. Düzenli alım yapanın kazanma şansı neredeyse %90'a yakın. Çünkü tüm sene boyunca yani 12 kez alım yapmış ve mutlaka bir yerde çok düşük seviyelerden alım yapmış olacak. 6 ay önce en düşük seviyeden alım yaptığı yerdeki hisseyi satsa, oradan %20 kazanç sağlasa, bak zaman da onun lehine işliyor. Aradan geçiyor bir ay sonra bu sefer işte 4. aydaki alım yaptığı yeri satıyor. Gelmişiz 14. aya. O 4. aydaki alım yaptığı yerdeki hisseyi satıyor. Sadece o kadarlık kısmını satıyor. Yine kazanıyor. Çünkü uzun vadeye yaydı. Öbürünün işi kurtarma ihtimali çok zayıf. Bir işlem yaptı, 500 lira kaybetti. Bir işlem daha yaptı, 500 lira daha kaybetti. Tamam. Zaten orada moral, motivasyon olarak çökeceği için panik olacak. Kaybettiğini acilen kurtarma psikolojisine gidecek. Bu sefer büsbütün batacak. Ben o yüzden işin teknik analiz kısmına çok fazla inanmıyorum. Teknik analiz yapabilirsin. Ama ben inanmıyorum arkadaşım. Çok güzel teknik analiz yapıyorsundur. O işte 10 numarasındır. İşte bir hisse belirledin. Kesin yükselecek. Ne oldu? 19 Mart tarihinde hayda bir siyasi kriz, her şey tepe taklak. Al sana teknik analiz. Hele ki Türkiye borsasında her ay en az bir tane, belki de iki tane bu tip krizler oluyor ve bunlardan birine mutlaka yakalanacaksınız. O yüzden en güzeli ne diyoruz? Temettü yatırımı. 10 sene, 15 sene düzenli alım yapıp temettü yatırımı yaparsan 10-15 sene sonra da artık alım yapmayı kesip hayatını yaşamaya bakarsan, ha temettü size müthiş paralar kazanmayacak, onu söyleyeyim. Temettü sizi ultra zengin yapmayacak ama namerde de muhtaç olmayacaksınız. Ha, borsadan ben ultra zengin olmak istiyorum diyorsan var ama bu bir kısmet işi. Belki olur, belki olmaz. Öyle bir şirket bulursun ki ve ona yatırım yaparsın. Seni ihya eder. Temettü hisselerinde bu mümkün değil. Yani temettü hissesi bir anda 10 katı artmaz. Ama böyle bir anda 10 katı artan hisseler var. 1 milyon lira yatırırsın, bir sene sonra 10 milyon lira paran olur.
Temettü ile bu mümkün değil. Temettü başka bir şey. Ben de bunu başaramadım. Yani 10 katı giden bir hisseyi ben şu ana dek bulamadım. Belki siz başarırsınız. Başarılar dilerim.